Şuralarda frene sert bas abi. Freni bırakın. Tepe lambası. Sol sinyal. Sağ sinyal.
Öncelikle TUV yetkililerine burada Ziraat Odası olarak çok teşekkür ediyoruz. Çiftçilerimizin muayenelerinin Seydikemer ilçemizde yerinde yapılması talebimiz 6 bölge için uygun görüldü. Dün Seki mahallemizde yaptık. Bugün Seydikemer ilçe merkezimiz. Yarın Kadıköy, yarından sonra Alaçat, Cuma günü Eşen ve Cumartesi Kumlova olarak ilk etabımızı tamamlıyoruz. Çiftçilerimiz eksikliklerini tamamlayan çiftçilerimizin muayenelerinde herhangi bir problem olmadan yerine geliyor. Ama geri kalan yaptıramayan çiftçilerimiz için de Ocak ayının ilk haftasından itibaren Muğla TUV yetkilileriyle yaptığımız görüşmelerde yine aynı sırayla mümkün olduğu takdirde ikişer günlük süre verilerek muayenelerini yaptırabilecekler. Çiftçilerimiz o konuda endişe etmesin. Biz hem belediye başkanımıza hem de ilçe kaymakamımıza bizimle birlikte bunun yerinde muayenenin yapılması için gösterdikleri çaba için de çok çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki yıllarda da inşallah muayeneler daha geniş, daha fazla merkezde yaptırmak için Ziraat Odası olarak, Seydikemer Ziraat Odası olarak çalışmalarımız devam etmektedir.
Ben Söğütlere Muhtarı Sadi Işık. Çiftçiler açısından iyi bir uygulama, güzel bir uygulama. Tabii yağış oldu, biraz sıkıntı çekti vatandaş ama tabii bunlar devam etse daha iyi olur.
Ben şu karın altından geliyorum.
Tanıyabilir miyim? Evet.
<laughs> Çadak köyündenim.
Evet.
Karın altından geliyorum. Sabahleyin şimşirik oldum. Biraz kurudum ama tabii buraya gelmesinden bizden çok memnunuz.
Evet.
Ben Seydikemer Gerişburnu Mahalle Muhtarıyım. Ramazan Küçükriz.
Evet.
İyi oldu. Ziraat Odası Başkanımız sağ olsun yardımcı oldu.
Evet.
Tabii arkadaşlarımız biraz Geç kalmış, geceden sıra çok diyor ama tabi buranın da bir kuralı var. O kuralı yerine getirmek zorundayız.
Evet. Evet.
Ocağın 5'inde gene gelecek Allah'ın izniyle. Ondan sonra gerisini devam ettireceğiz.
Evet. Evet.
Ne yapalım? Bu kadar. Çok iyi oldu. Kemer için iyi oldu. Yani Seydikemer için iyi oldu.
Evet.
Ziraat Odası Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Yani bu yardımcı olduğu için.
Evet.
Tabii böyle belde belde geziliyor. Eski belde yerlerini hep geziyorlar. Şey yapıyorlar. İyi, memnunuz yani şu anda iyi yani.
Daha önce nerede yapıyordunuz vizeleri? Nerede oluyordu?
Fethiye'de yaptırıyorduk ama zordu.
Fethiye'de oluyor.
Ama şu anda çok güzel oldu.
Evet.
İnşallah her yılda aynı böyle devam ederse millet memnun olacaktır yani. Devam.